Selam arkadaşlar. Bugün ponçik atladık. Yanımda Alihan var. Gene önümüzde iki tane kişi var. Oha.
Birazdan burası kıyamete amına koyayım.
6 kişi. Kanka oho oha. Daha geldi ya, bir sürü kişi geldi. Ananı arvadını 8x buldum artık, bir tarafıma şey yaparım.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
As bir be.
Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi.
Bir beğenin lan.
Ses var. Kanki ses var.
Tamam, ben de DP buldum kanka. Nerede ses? Allah.
Cennette.
Bak bunu buradan alın.
Yani biz şu an adamlara doğru ilerliyoruz seninle.
Ses var. Cehennemde.
Geliyor.
Hallettim.
Gayet güzel.
Kanka canım kızarmış ekmek çekti ya.
Kızarmış ekmek mi?
Ha, ne alaka hiç anlamadım şu an.
Onun kaşarı da. Aha adam karşımdaki eve girdi.
<laughs> Tam karşımdaki.
İki katlı.
Sol sağ.
Aynen. Sol 200'deki.
Tamam.
Bunu keseriz lan.
Biz dimdik gidiyoruz ama.
Şurada konteynere geçtim. Pencereye çıkarsa öldü.
Ben de yatayım yere. Aa, sağda da var.
Eve girmemiş de olabilir. Böyle.
Sağda da biri var.
Tamam.
Sağdan da ses.
Evet gördüm. O da sağdaki evin içinde.
Gördüm. Bak şimdi.
Balkona çık hadi.
Bomba atıyorum bak bak bak. İzle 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 izle.
Tamam, bir tane de ben atıyorum. Kanki bakıyor bakıyor bakıyor.
Hani nereden bakıyor? Hangi yerden?
Sol pencereden. Sağa geçti.
Attım, bir tane daha attım.
Headshot yedi.
Aklını alırım onun, aklını.
Tamam gayet güzel.
Öteki nerede?
Sol taraftaydı, ona dikkat et.
Sol ev miydi o da? Kay kay kay.
Eve girdiğini bilmiyorum. Sola doğru gitti.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Gördüm. Onu da ben indirdim, tamam.
Tamam gayet güzel.
Aynen. Kanka alana gidelim, drop kovalayalım, ne diyorsun?
Hadi gidelim. Araç var mı araç? Hadi sen oraya git, ben buraya gideyim.
Tamam.
Koştuğun yere doğru dürbünle baktım ama hiç gözükmüyor biliyor musun?
Hadi ya.
Vallahi.
Bu ne?
Kör gözünü s**eyim mi?
O ne? <laughs> Nasıl baktın oradan oraya?
<laughs> Kanka yüklenmemiştir o, yüklenmemiştir.
<laughs> Tabii tabii.
Yoksa biliyorsun Şahin gözlerim var benim.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Gözüme girdim ben.
Kanka bir şey diyeceğim, fişek atmışlar yalnız.
Ha, nereye atmışlar?
Gel gel gel.
Bu araba sen misin? Lan çok korktum.
Ha benim benim. Araba değilim ben.
4x var kanka.
Tamam.
8x'i takacak silahım yok.
Tamam.
Biraz daha gidebilirmişiz lan.
Olsun. Yere.
Aha.
Kanka gördün mü?
Adamları görmedim ama drop'un düştüğü yeri çok açık görüyorum.
Çok açık, çok açık drop.
Aha gördüm adamı, geliyor. İki tane yedi.
Bir tane de kafadan ben vurdum. Ya drop be.
He.
Arkada kalmış drop ya.
Sizdenim. Nereden bizdensin lan sen? He? Nereden bizdensin?
Ulan elim kolum bağlıydı var ya.
Öbürü mavi konteynerda kanka. İçeri girdi mavi konteynerin. Dikkat et.
Sol hangi? Soldaki mavi konteyner, açıktaki. Ve arkadaki mi?
Hayır hayır. Duvarın arkasındaki.
Tamam.
Dünyanın en zehirli ve hayvanlar kobradır. Evet kobra. Evet kobra.
Tamam.
Öldü mü?
Çok iyisin.
Abi yeşilliklere giymiş yerde yatıyordu. Çakal. Of. Hava fişeğinin mermisi var mı diyeceğim de az önceki hava fişeğidir bu.
Ses mi var? Kanki ses var. Adam var.
Oha!
Öldü. O birine sıkıyordu. Biri daha var.
Arkada.
Hangarda.
Benim kapı değil.
Aha. Burada. Bayılttım.
Hadi birinci geliyor mu? Birincilik geliyor mu?
Gelir. Bir ben 3 kask bulayım var ya %100 gelir.
Hadi bakalım. Satayım sana.
Satsana, ne istiyorsun?
Derdim de şimdi ayıp olur. Anladın sen.
Veririm biliyor musun?
<laughs> Siktir.
Vallahi tam gay.
Uçak.
Arabayı alayım, sen uçağı al.
La oğlum. Şş.
Bak fişek atmışlar. Fişeğe geliyor.
Nerede? Aha fişeği var. Fişek bende yüklenmemiş ki.
Şey yok, kayboldu şimdi.
Ha gidek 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 gidek.
Kanki orada win aldık, hatırlıyor musun? Bu evdekileri vurmuştuk.
Hayır. Sen niye her şeyi hatırlıyorsun? Ben hatırlamıyorum hiçbir şey aga.
Anı bunlar hep anı. Seninle burada sırt sırta savaştık.
İniyor gönlümün efendisi. Tam tam açımızda olacak biliyor musun?
Bakın.
Sanırsam.
Evin arkasına düşecek ya, göremeyeceğiz evden.
Düşecek mi?
Hı hı.
Yok, önüne düşüyor. Bak.
Aa, çatıya düştü lan.
Salaklar. <laughs> Kanka bunlar dur dur dur.
<laughs> Onu almaya uğraşacak onu.
Ses çıkarma, bunlar almaya çalışırken vururuz bunlara.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
C'de gel, C'de gel.
Nasıl almaya çalışacaklar?
Bilmiyorum, bomba bomba atarlar bunlar şimdi etrafına toplanıp. Bak nasıl biliyorum.
Sen müneccim bilmem nesi mi yedin?
Şşş. Düşürmüşler lan.
Düşürdüler, alıyorlar şu an. İndireceğim.
Koş.
Birini bayılttım. Arkadaşı nerede?
Bir şey benziyor var ama arkada anlamadım. Harbi arkadaşı nerede bunun?
Oğlum.
Evde.
Aa, soldan ses var. Burada, burada.
Çakal.
Tamamdır.
Kostüm güzelmiş ha. Oha AVM var. Sana.
Kar var, kar var. Ogün gel.
Al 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 sen al.
Lan biz neredeyiz? Müptezel pezevenk nerede?
Ya da ben almayacağım. Ben MK oynayacağım.
Ananı s**tim, bu ne?
Ya abi püf, adam sanıyorum şunları ya. Kanka 170 adam var. Tepede solda solda solda. Bak şuradan bak.
170.
İki kişiler.
Heh. Göremedim ki.
Lan orada orada orada.
Şu çocuğunu bulamadım ya. Bu nerede amına koyduğumun ibnesi?
Oğlum tepede lan tepede.
Tepeye gel tepeye.
Adam değil la, bakayım. O ne? Aa. <laughs> Oğlum adam gibi lan aynı.
Evet diyorum ya.
Bunları bunlar mı koymuş yani? Bu ne? Ne işe yarıyor ki bu?
Öldürdükleri adamın bu.
Aa, bunun içinde drop var.
Hadi lan.
Vallahi gel bak. Gel içine bas bunun.
Aha böyle degirmik delik var.
İçinde ne var ola?
Bok var.
Siktir ola.
Çanta şey çıkıyor bak.
Aa.
Biz köylü gibiyiz. Hadi gidelim, safe'de değiliz kanka. Aha bir daha uçak geçiyor.
Şaka.
Aha da gördüm.
Harbi mi?
İkinci kattan atladı evet. Evet.
Öndeki ev mi arkadaki ev mi?
105'e doğru koşuyor, sola doğru. Şu an dışarıda. Dışarı atladı.
Hmm.
Bekle bir daha, bir daha.
Okey.
Tam açığa çıkacak.
Gördüm. Sık.
Sıkacağız, tamam mı bak.
Sık.
Koşuyor. Ağaç var benim önümde.
Tamam bayılttım ben Groza'yla öteki. Bize mi sıkıyor?
Öteki bilmiyorum. Aa, dur bakayım. Aynen ayakta.
Tamam abi indirdik ikisini de.
Düşürdüm. Okey. Abi birine sıkıyordu kanka yalnız.
Gayet güzel.
Birine sıkıyordu.
Olabilir. Kanka son bir kişi ya. Gel gel adam mı lan o? Çık lan ortaya.
Çık lan dışarı.
Tıs. Kanka onun dilinden konuşuyorum da yok.
Haydi siktir lo.
Sinir olduk abi.
Safe giderek kısalıyor kardeş, ne yapacaksın?
Abi bitti yeter artık, alan kalmadı. Çık artık.
Lan hadi çay içmeye gideceğiz daha ya.
Harbi acıktım ha. Kanka adamla ben oynayayım, beni öldürürse sen vur.
Aslında adam yokmuş kanka.
Alan kalmadı la.
Kanki bak ne yapacağız biliyor musun? Gelsene benimle.
Ha, 4 tane şey var, taş var önde. Hah.
Mavi alanın etrafını döneceğiz.
Tamam. Gel.
Gel.
Bekle.
Bekliyorum. Zaten buralarda olamaz.
Neredesin?
Burada olsaydı yukarıdan gazla beraber yürürdü.
Tamam bekle geliyorum.
Bekliyorum seni. Bak böyle döneceğiz kanka full. Tamam, İlla ki bir yerden girdi bu safe'e.
Allah Allah.
Kanka sıkıyor. Bana sıkıyor.
Bu nasıl?
M16'sı var. Bak doçluyorum. Gördüm çalıda. Yani 350 çalının içinde.
Göremiyorum ki.
Kanka. Ne ananı.
Evet arkadaşlar, hiç beklemediğim bir sondu. Büyük ihtimal siz de <laughs> beklemiyordunuz. Umarım montajlar hoşuna gitmiştir. <laughs> Diyecek hiçbir şey yok. Kendine iyi bak abi. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
148, 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?